Eyvallah, çok güzel olmuş. Yani uzun zamandır siyah kullandığım bir arabaydı.
Evet.
Bu renk de bu ara biliyorsun moda ve hani olur mu olmaz mı, arabamın hatları çünkü biraz hani yuvarlak yakışır mı falan diye çok düşünüyordum ama böyle derin bir yeşil, siyah gibi görünen yeşil çok dikkatimi çekiyordu.
Evet. Evet.
Seninle irtibata geçtikten sonra da yani gerçekten böyle fabrikadan çıkmış gibi bir işçilikle gelebileceğini yani çok önceden sezemediğim bir durumdu.
Çok teşekkür ederiz.
Ama ellerine sağlık, harika. Yani bütün detaylarda sanki araba fabrikadan çıkmış gibi olmuş. Sevdiğim bir model, senin de sevdiğin bir model galiba.
Evet, biz de çok seviyoruz.
Biraz emektar ama ona yeni bir kan, yeni bir can gelmiş gibi oldu.
Evet.
Uzun sürede bakalım bu renkle kullanacağız. Ellerine sağlık, çok memnun kaldım.
İnşallah her zaman her zaman yanınızdayız Halil Bey. Umarım istediğiniz gibi oldu. Her şekilde sizi memnun ettiğimizi düşünüyoruz. Umarım mutlu bir şekilde kullanırsınız.
Vallahi çok beğendim. Ellerine sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim. Artık yeni rengimizle, yeni bir projeyle hayata devam ediyor olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha yeni araçlarınızla tekrar beraber olacağız.
İnşallah. Ellerine sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkürler.